Türk Dil Kurumu'nun çapulcu tanımını yaptım onlara. Çapulcu kime denir? Çapulcu kamu düzenini bozmaya gayret edenlere denir. Türk Dil Kurumu. İşte bunlar kamu düzenini bozmak isteyenler değil mi? Bunlar terör örgütleriyle ilişki içerisinde olanlar değil mi? Bunları görmeyecek miyiz? Bunları es mi geçeceğiz? Sevgili kardeşlerim, biz gençlerimizin bunu bilmesini istiyoruz. Bizimle görüşmeye gelenler dediler ki biz istediğimiz yerde miting yapabilmeliyiz. Şimdi bunlara ne diyeceksin? Ama bakın ben sizin dediğinizde demedim. Kibarca davrandım. Dedim ki bu ülke yol geçen anı değil. İstediğin yerde, istediğin gibi miting yapamazsın. Burası hukuk devletidir. Neresi gösterilirse orada gider yaparsın. Yürüyüşünü orada yaparsın. Neden? Şu anda Beyoğlu'nda, Taksim'de bakın 30 bin yatak kapasitesi var. Hemen hemen hepsi boşaldı. Günah değil mi ya? Yazık değil mi? O çevredeki bütün esnaf kan ağlıyor. 17 gün, 18 gündür cam, çerçeve her şey kırıldı. Ve oradaki vatandaşımıza, esnafımıza yazık değil mi? Şimdi bunların zararlarını kim karşılayacak? Kim karşılayacak soruyorum. Aynı şey Ankara. Bütün otobüs durakları yakıldı, yıkıldı. Canım canım alt geçitlerdeki seramikler kırıldı. Polis araçlarından 150'ye yakını yakıldı. 200 aşkın sivil vatandaşımızın aracı yakıldı, yıkıldı. Kamu binaları yakıldı, yıkıldı. Şimdi buradan İstanbul'dan Türkiye'ye sesleniyorum. Atatürk Kültür Merkezi bir kamu kuruluşudur. İşgal edildi. Kimler tarafından? Bu illegal ve legal zannedilen örgütler tarafından. Oraya bazı paçavralar asıldı. Paçavralar. Teröristlerin resimleri vardı orada.
Bu illegal örgütlerin pankartları vardı, paçavraları vardı. Ama bu arada Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına da hakaretler vardı. Sevgili kardeşlerim, bunlara sorarsan o bana gelenlere, biz de bunlardan çok üzüldük ama neyi ama? Neyi ama? Onları oradan indirmeyecektik de ne yapacaktık? Döndüm Kuzey Afrika'dan, döner dönmez İçişleri Bakanıma şunu söyledim. 24 saat içerisinde bunlar temizlenecek. 24 saat. Çünkü bu ülkede biz bu teröristlere burayı bırakamayız. Temizlendi. Bitmedi. Bitmedi. Cumhuriyet Anıtı biliyorsunuz. Cumhuriyet Anıtı'nda ne vardı? Gördünüz. Bölücü başı. Yanında Atatürk'ün resmi. Yanında Türk bayrağı. Bir dakika. Şimdi buradan ulusalcılara sesleniyorum. Ey ulusalcılar! Ey CHP ve yandaşları! Terörist başıyla Atatürk'ü ve Türk bayrağını nasıl yan yana getirdiniz? Nasıl bunu yaptınız? Niye gidip de onları indiremediniz? Milletvekilleriniz bunların önüne geçiyor. Bunlarla beraber yürüyor. Niye bunları temizlemediler?